Antalya'da alışverişin yeni adresi için geri sayım sona eriyor. Kepez'de kapılarını açmaya hazırlanan Portalya AVM 29 Ağustos Cuma günü tüm Antalyalılarla dev indirimlerle buluşmaya hazırlanıyor.
Lokasyon olarak burada böyle bir eksikliğin olduğunu fark ederek böyle bir büyük yatırımla bu işe girmeye karar verdik. Çok ciddi bir emek, ciddi bir sermaye ve ciddi bir istihdam doğuracak bir proje. Buradaki halkın tüm ihtiyaçlarını giderebileceğini düşünüyoruz. Tüm halkımızı, tüm ihtiyaçları için, gıda dışındaki tüm ihtiyaçları için AVM'mize bekliyoruz.
Antalyalılar tekstilden mobilyaya, beyaz eşyadan züccaciyeye aradıkları ne varsa Portalya AVM'de bulabilecek.
Bir evin kapısından girdiğimizde gıda dışı bulunabilecek her, yani görebileceğiniz her ürüne erişilebilmesi için satın almalarımızı çok çeşitli bir şekilde gerçekleştirdik. Züccaciye, bijuteri, kozmetik, büyük beyaz eşyalar, küçük ev aletleri, mobilya, perdesinden avizesine, hırdavat, oyuncak, yani birçok çeşitli ürünü tedarik ederek çeşitliliğimizi arttırdık. Şu an takribi 5000 üzerinde ürün çeşidimiz mevcut. Olabildiğince ekonomik, uygun fiyatla tedarik ederek uygun fiyat sunmaya çalışıyoruz. Buradaki aradığımız, yani buradaki önemli olan hassas noktamız en uygun şekilde ürünleri sunabilmek. Yani ucuz demeyelim de iddialı fiyatlar sunabilmek, çeşit sunabilmek ve bunu sağladığımızı düşünüyoruz. Bütün Kepez halkını ve Antalya halkını bu lokasyondaki açılışımıza davet ediyoruz. 29 Ağustos Cuma günü saat 10'da kapılarını açacak AVM'miz. Daha da gelişecek. Şu an bu bir başlangıç. İlerleyen günlerde daha iyi etkinlikler, daha iyi ürünler, daha iyi fiyatlarla da karşılarında olacağız. Birçok farklı, aşağı yukarı 60'a yakın markanın outlet'ini barındıran bir AVM'nin yanında bir kompleks şeklinde oluşturduk. Çok iddialı bir fiyatlarla, çok iddialı bir çeşitle onlar da halkımızın hizmetinde olacaklar. Aynı zamanda bahçe mobilyası grubumuz da mevcuttur. Hani her türlü ev tipi, işte diğer müstakil konut olabilir. Hepsinin bahçelerine hitap eden ürünler de elimizde mevcut. Yani kendilerini bekliyoruz 29 Ağustos'ta, Cuma saat 10'da. Gösterilerimiz de olacak. Açılışa ait kampanyamız zaten sosyal medyada şu an dönmeye devam ediyor. Kendilerini bekleriz.